Ben ne yapabilirim ki gibi. Şu hadise benim çok hoşuma gidiyor. Bir sahilden baba oğul gidiyorlar. O sahilden deniz suyu çekilmiş. Küçük böyle sıyrık bir göl oluşmuş orada. Ve içinde devasa bir balık sürüsü. Hepsi çırpınıyor, son nefeslerini veriyor. Çocuk koştura koştura gidiyor balıkların yanına. Ama milyonlarca yani belki. Böyle hani geniş bir balık sürüsü. Çocuk tutuyor, tuttuğu balığı denize fırlatıyor. Bir tane daha alıyor, bir daha fırlatıyor falan. Babası da geliyor, oğlum ne yoruyorsun kendini? Sen bu faciaya ne yapabilirsin ki diyor yani. Senin bu yaptığınla ne olur ki? Doğru söylüyorsun diyor. Buradaki facia için bir şey yapamayabilirim ama elindeki balığı gösteriyor. Bak bunun canını kurtarabilirim diyor. Evet, bu facia için bir şey yapamayabiliriz ama bu balığın canını kurtarabiliriz yani. Evet, biz bütün dünyayı biz ihya edemeyebiliriz yani. Belki yüz binlere sesimizi ulaştırmayabiliriz. Yüz binlerce, milyonlarca insanın hidayetine vesile olamayabiliriz. Yüz milyonların uyanmasına tek başımıza biz vesile olamayabiliriz. Biz yine hedefleri yüksek tutalım. Gücümüz, kuvvetimiz bunlara yetmeyebilir. Ama bir kişiye yeter ya. İki kişiye yeter, beş kişiye yeter değil mi? Bir talebe yetiştirmeye yeter. Allah için yapamadıklarımıza değil, yapamayacaklarımıza da değil, yapabildiklerimize, yapabileceklerimize yoğunlaşalım inşallah. Evet, elimizden çok iş gelmez. Bu berbat durumu tersine çevirmek, yeniden ayağa dikilmek kolay bir iş değil ama bizim yapabileceğimiz bazı şeyler var. Biz onlara yoğunlaşalım. Zira Allah'ın da Celle Celaluhu soracağı nokta neresi? Orası. Tek bir soru. Sen elinden geleni yaptın mı? Allah kulunu biliyor. Malının hesabını biliyor. Efendim kuvvetini biliyor. Bilgisini, görgüsünü biliyor. Değil mi? Kültürünü biliyor. Nasıl konuştuğunu biliyor. Nasıl yazdığını biliyor. Ne kadar hususiyetleri olduğunu biliyor. Sen şimdi bunları sana kim verdi? İlk soru. Efendim bedenin, aklın, zihnin, kültürün, o anne baba, o doğduğun şehir, bunları sen mi seçtin? Bunu sana kim verdi? Birinci soru. Bu sorunun cevabını aldıktan sonra sen bunlardan ne verdin? Değil mi? Sen bunlarla benim için ne yaptın?
Allah Celle Celaluhu neden Amerika'yı sen fethetmedin demeyecek belki. Anlatabiliyor muyum? Ama neden komşuna iki kelime bir şey konuşmadın? Neden komşuna iki kelime bir şey konuşmadın? Neden şu komşunu ikna etmek için uğraşmadın? Bunu diyecek yani. Bu sualleri ahirette bekleyelim. Sakın şöyle bir algı bize hakim olmasın. Nedir o? 5 vakit namazımız var elhamdülillah. Efendim, zekatı da veriyoruz çok şükür. Efendim, burada da neden şivem değiştiyse, haca da gittik hani falan. E tamam daha ne yapayım canım, siz de Allah Allah, değil mi? Ramazan orucu da tutuyorum. Tabii. Tabii canım. Daha ne yapsın bu adam ya? Ne dersiniz? Yeter. Böyle oldukça işte dünyada soruyorsun aynı bu adama. Kardeşim kaç milyar insanla beraber yaşıyoruz? 7 milyar. Bunun ne kadarı Müslüman? 1 milyar. Diğerlerine nasıl gidilecek, nasıl ulaşılacak? Bunlar kimi bekliyor? Tabii bunlara gidilmeli. Birileri gitsin mutlaka. Tabii tabii. Yapılsın. Tabii canım, dünyaya İslam hakim olsun yani. Ama benim keyfim kaçmasın kardeşim. Benden bir şey beklemeyin. İslam dünyaya hakim olsun mu? Tabii olsun. Hadi gel bakalım. Seninle bunun için çalışacağız. Efendim, İslam senden böyle bir fedakarlık bekliyor. Bak çok mümbit bir zamana denk geldik. Bir sürü müşterimiz var hani. 6 milyar müşteri var. Potansiyel mümin olacak şekilde. Hadi bakalım. İslam dünyaya hakim olsun. Bensiz olsun. Ben içinde olmayayım. Ben keyfim kaçmasın. Ben adım atmayayım. Ha, ben cebimden de bir şey çıkartmayayım. Ben hiçbir yerinde olmayayım. Ama hakim olsun. Olsun da bir zararı yok. Olsun. Hepsi Müslüman olsun. Bu tavrı nasıl beğendiniz mi bir mümin olarak? Allah bizi böyle olmaktan muhafaza etsin. Çürük mümin olmaktan muhafaza etsin. Atıl mümin olmaktan, pasif mümin olmaktan Rabbim bizleri muhafaza etsin. Aktif, ayağa kalkmış, diri, gözü açık, ufku gören, efendim, arkasındaki gücü bilen, kime çalıştığını bilen, kiminle olduğunu bilen müminlerden etsin Rabbim bizi. Ayağımızı yere basarken öyle basalım. Ben biiznillah Allah'ın dini davasında gayret sahibi olacak bir insanım ve ben Allah'la birlikte çalışıyorum biiznillah. Değil mi? Diyeceğiz. Kainatı yaratan Allah, yere basarken öyle basalım yani. Gelen de bir Osmanlı geliyor desin inşallah.
Allah Celle Celaluhu yeniden hep birlikte toplum olarak dirilmeyi ve dünyanın dirilmesine vesile olacak güzel adımları hep birlikte atmayı nasip etsin inşallah. Bir sohbet dinledik. Şimdi çıkıyoruz, gidiyoruz. Lütfen yanımıza ne kaldı diye bir bakalım. En azından bunun muhasebesini bu gece yapalım. Daha evvel de her sohbetin sonunda muhasebe için bir ödev veriyorum. Hepsini yapıyorsunuz, Allah razı olsun. Hepsini yapıyorsunuz. Yusuf abi yapıyorsunuz. Bak tevazu yapma. Ben sizi biliyorum. Buradan çıkınca eve oturuyorsunuz. Balkona çıkıyorsunuz. Bir demli çay koyuyorsunuz. Sen belki dumanlı bir şeyler de yapıyorsun o sıra. Neyse. Efendim alıyorsun ve bunu tefekkür ediyorsun. Dur be kardeşim, bir sohbet dinledik. Şimdi bir kulağımızdan girip bir kulağımızdan çıkacak hali yok. Efendim hakikaten memlekette, dünyada böyle bir kalkış var, bir uyanış var. Yani bir dirilme meydana gelecek. Ne yani ben şimdi orada bir rolüm olmayacak mı? Yarın öbür gün bundan Allah ömür verir de 40 yıl sonrasını, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, 40 yıl sonra biz bu işlerin temelinde yer aldık diye böyle gururla söyleyeceğimiz projelerimiz olmasın mı yani? He? Olsun. O yüzden o demli çayla beraber, efendime söyleyeyim, dumana bulaşmadan <laughs> demli çayla beraber balkonda oksijeni bol bir ortamda şöyle gerçekten ciddi bir tefekküre dalarak ya ben ne yapabilirim? Bir uçtan başla. Böyle Allah'ın huzuruna gidemem. Herkes benim gibi olsaydı bana bu İslam nasıl ulaşacak? Bakın bu soruları soralım. Herkes ben gibi olsaydı bu İslam bize nasıl ulaşacak? Öyleyse benim bir şeyler yapmam lazım. Nereden başlayayım? Nereden başlayayım? Efendim bu noktada hocam ben bu sohbetten evet dersimi aldım. Bu tefekkürümü de yaptım. Beni bu noktada arayabilirsiniz. Evet ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Kendi başıma bir şeyler bulamadım. Bana bu konuda rehberlik eder misin derseniz bedavaya o rehberliği de yapıyorum size. Tamam mı inşallah? Şey olursa gelirseniz ben şunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Bunu en güzel şekilde nasıl değerlendirebilirim? Oğlu olan çocuğuyla gelsin. Efendime söyleyeyim, imkanı olan imkanıyla gelsin. Ben kendim bizzat bir şeyler yapmak istiyorum diyen bedeniyle gelsin. Gelsin konuşalım inşallah. Allah için bir şeyler yapalım. Böyle pasif mümin değil, aktif mümin olarak Allah'ın huzuruna gidelim inşallah. Musallaya yatırdıklarında bizi şahit olanlar, geride namazımızı kılan ümmet şunu desin bizim için. Bu ümmet için büyük bir kayıp verdik. İnna lillah ve inna ileyhi.